Arkadaşlar merhaba. Bugün size Luca Mali Müşavir paketinde yer alan işletme defterinde işletmemizde kullanmak üzere satın almış olduğumuz bir sabit kıymetin kaydını nasıl yapacağız onu göstereceğim. İşletme defteri modülünden sabit kıymet işlemleri, sabit kıymet girişi tıklıyoruz. Karşımıza tabii ki sabit kıymetimiz, sabit kıymet kartı ekrana geliyor. Biz buraya ne yapalım? Satın almış olduğumuz demirbaşın özelliğine göre kendimize göre oluşturduğumuz bir kod yazabiliriz. Mesela bilgisayar aldığımızı düşünelim. Ben bunu bilgisayar 01 diye kaydedebilirim. Bir sakıncası yok. Yani siz burada istediğiniz kodunu yapabilirsiniz. Kaydedebilirsiniz. Ne almıştım? Bilgisayar almıştım. Buraya bilgisayar yazabilirim. Açıklama kısmına farklı kod ya da şeyde ben demirbaş yazıyorum. Demirbaş olduğu için demirbaş yazıyorum. Ama mesela özel kod 1, özel kod 3 gibi alanlar da 2, 3, 4, 4'e kadar var. Burada mesela diyelim ki bu bilgisayarlar kendi aralarında işletmedeki kullanıldığı alanlara göre siz kodlayabilirsiniz mesela bunları. Mesela personel bölümdeki bilgisayarlar, işte muhasebe bölümündeki bilgisayarlar ya da işte bilmem başka alandaki bilgisayarlar. Siz onlar ya da bilgisayarın özelliklerine göre burada da bir kodlama yapabilirsiniz. Daha sonra aşağı doğru geldiğimizde alış fişi oluştur var. Bu bence çok önemli. Siz alış fişi oluştur dediğiniz zaman fişinizi ona göre fişinizi burada yapacağınız iş ve işlemle ilgili fişleri kesiyor. Alış tarihini buraya girdiğimizde diyelim ki benimki 10 12 2019 tarihine alınan bir ürün olsun. Tabii ki burada hemen altında aslında diğer bilgiler de var. Yani mesela vergi dairesi, vergi numarası, TC kimlik numarası, fatura numarası gibi bilgiler var. Bunlara şu anda gerek duymuyorum. Bunları yazmayacağım. Ama alış bedelini yazabilirim. Diyelim ki 1400 liraya satın aldım bu bilgisayarı. Ve KDV oranı da %18 ve hariç olduğunu biliyorum. Buraya o bilgilerini girdim. Sistem size zaten hemen KDV oranını girdiğiniz an KDV tutarını da hesapladı. Toplam tutarı gösterdi burada. Bunun dışında ödeme şekli, yani satın aldığınız bu bilgisayarla ilgili bir ödeme şekli nasıldır? Krediyle mi aldınız? Diğer ben seçiyorum. Burada matrahla ilgili, maliyetle ilgili bilgiler var. Bunlara gerek yok şu anda. Yöntem normal mi diyor. Hızlandırılmış mı? Normali seçiyorum. Ben ekonomik ömür olarak buna hani bunun 5 yıl olarak varsayıyorum diyelim. Yani 5 yıl değil aslında da bunu 5 yıl olarak varsayıyorum. Buraya 5 yazıyorum. Ben 5 yıl girdiğim an gördüğünüz gibi sistem hemen bana bu demirbaşın amortisman işlemlerinin 31.12.2023 tarihinde sona ereceğini tarihini girdi. Sağ tarafta da arkadaşlar 5 yıl girdiğim için ekonomik ömrünün 5 yıl olduğunu girdiğim için %20 olarak bana ne yaptı? Sağ tarafta %20'yi verdi. Şimdi bir de şu var. Tabii ki eğer ben hani bu satın almış olduğum demirbaşın eğer ekonomik ömrünü bilmiyor isem Yasal olarak da zaten satın almış olduğunuz bütün demirbaşlarda belli bir yaş, ekonomik ömrü sınırı var. Şuraya onu da bir gösterelim size o zaman. Burada yıl yazılı olan yeri tıkladığınızda karşınıza amortismana tabi iktisadi kıymetler adı altında sol tarafta kodlar geliyor. Sağ tarafta bir de bu almış olduğunuz, kullanacağınız demirbaşın faydalı ömür kısmı ve oranları geliyor. Siz tabii ki buranın içinde ne yapacak? Şu alt kısımda ne var? Bir arama butonu yeri var. Ben şimdi buraya bilgisayar yazdığım zaman bilgisayar yazıyorum ve daha sonra buraya ara diyorum. Ve burada siz ne yapıyorsunuz? Sizin bilgisayarınız buradaki bunlardan hangisine giriyorsa onu üzerine çift tıkladığınız zaman artık sizin sayfanıza o bilgisayarın ekonomik ömrü ve kodu ne olmuş oluyor? Kodu oraya birlikte gelmiş oluyor. Yani o şekilde tıkladığınız zaman şu alt kısma ekonomik ömrü otomatik geliyor. Bir de alt kısmına da kod kısmı. Şuraya kodu da ne olmuş oluyor? Gelmiş oluyor. Ben şimdi bunun dışında burada diyelim ki aylık değil de yıllık olabilir. Yıllığı seçtim diyelim. Bir de miktar olarak da tabii ki kaç tane almışsınız. Bu çok önemli. Ben bir tane almıştım. Bir tane yazıyorum ve kaydediyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim size. Tabii ki bu kaydedildi. Diyelim ki bu ben bilgisayar satın aldığım zaman burada ne yaptım? Bu iş ve işlemleri bu şekilde burada yaptım. Fakat diyelim ki bilgisayarı sattığınız zaman peki ne yapacaksınız? Bu tarafta yapmış olduğunuz iş ve işlerin aynısını bu tarafta bakın satış bilgileri diyor. Sattığınız tarihi burada girebiliyorsunuz. Diğer bilgi, vergi numarası, vergi dairesi falan filan onları girebiliyorsunuz. Satış tutarı kaça sattığınızı buraya yazıyorsunuz. KDV oranını yine buradan bu şekilde belirliyorsunuz. Ondan sonra toplam tutar, bunlar zaten sistem kendi hesaplayacak. Burada da gerekli bilgiler tabii ki devreden amortismanı falan varsa bu sattığınız ürünle ilgili, demirbaşla ilgili onlar buraya gelecek. O şekilde siz buradan da tabii kaç tane satmışsınız yine miktar olarak buradan belirliyorsunuz. Ve bu şekilde bunu ne yapmış oluyorsunuz? Satmış oluyorsunuz. Peki biz şimdi şu anda mesela bunları kaydettik. Bu fiş kesildi falan dedi bize sistem. Listeye bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda ben bir tane bilgisayarımı ne yapmış oldum? Satın almış olduğum bilgisayarla ilgili. Burada tabii ki Luca'nın şu an en son yapmış olduğu yeni versiyonunda arkadaşlar artık alış bedeli de ekranda görünüyor. Alış KDV de görünüyor. Fakat daha sonra ben size şeyi gösterdim. KDV özetini göstereceğim oradan. Göreceksiniz ki orada hesaplamalarda yani bu ekranda her ne kadar alış bedelini görüyorsak da KDV işlemlerinde bunu ne yapmayacağız? Görmeyeceğiz. Onu da şimdi size göstereceğim. O zaman şöyle yapalım. Buradan gelir gider işlemlerine bir gidelim. Gelir gider işlemleri arkadaşlar, öncelikle ben tabii ki gelir ve gelirle ilgili işlemleri daha önceki videolarımızda yapmıştık, hatırlıyorsanız bunları yapmıştık. Ben tabii ki fiş kes demediğim için sadece ekranı kaydetmiştim. Buna artık fiş kes diyebilirim. Fiş kes diyeceğim. Sonra tekrar gelire geleceğim. İşte gidere geleceğim. Bunu da tekrar Aralık ayı olarak seçeceğim. Çünkü buradaki dikkat edin, şuradaki Aralık ayında yapılmış olduğum kayıtların var. Eğer dönemi siz kalkıp da mesela ben diyelim ki Mayıs'ı unuttum, Mayıs kaldı. Kaydet diyelim. Ya da fiş kes, pardon. Kaydet, zaten ekranı kaydetmiştim. Fiş kes diyeceğim. Sistem bak ne dedi? Seçilen dönem dışında işlem yapamazsınız diye sizi uyarıyor. Yani siz burada Mayıs ayını dönem olarak Mayıs ayını seçmişken kalkıp da burada ne yapamazsınız? Tarih olarak da başka işte Aralık ayını seçemezsiniz. Tersi de olabilir. Diyelim ki burayı siz Aralık seçtiniz. Fakat burada tarihleri girerken birinde 02 girdim farz edelim. Siz buna fiş kes dediğiniz zaman bakın sizi sistem anında bak orayı hemen yansıttı zaten. Orayı gösterdi. Dedi ki seçilen döneme ait farklı bir dönemden siz farklı bir işlem, yanlış bir şey yapıyorsunuz diye sistem sizi uyarıyor ve imleç bakın oraya gidiyor zaten. Yanlış olan yere gidiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, o zaman burası demek ki kaç olacakmış? 0201 olacak. Tabii ki burayı da ne yapacağız? Tabii bu artık bu aralık oldu. Peki şuraya pardon. Şimdi bunu şu anda bir kaydedelim bakalım. Fiş kes desek ne diyecek? Çünkü burası 12 olmadığı zaman yanlış diyor. 12 yapacağım. Ve şimdi fiş kes diyeceğim. Fişleriniz başarıyla aktarılmıştır dedi. Peki nereye aktarıldı benim bu fişlerim? Gider fişlerim vardı, gelir fişlerim vardı. Bir de sabit kıymetle ilgili bir satın alma ile ilgili bir işlemlerim vardı. O zaman şöyle yapalım. Şu gelir gider listesine bir göz atalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar benim dönem başı almış olduğum dönem başı mal mevcudum burada 14.050 lira görünüyor. Alış fişi burada. Kırtasiye almıştım. Onunla ilgili bak gidere gelmiş. Onda demir alımı alınan emtiaya gelmiş. Nakliye burada. Tabii o da alınan emtiada. Neden nakliye orada? Çünkü biz size şunu anlatmıştık. Satın almış olduğunuz bir ürün eğer sizin ticari malınızın maliyetini artırıyorsa onu gidere değil alınan emtiaya kaydetmeniz gerektiğini anlatmıştık. Bunu öğrenmiştik zaten. Daha sonra kireç satışı vardı. Gördüğünüz gibi burada şu var. Neler sattık? Bu şurada bir işçilik geliri var 2500 lira. İşçilikle ilgili gelirimizin artık gelir kısmına kaydedeceğimizi anlatmıştık. Satışları da satılan emtia kısmına yazmamız gerektiğini anlatmıştık. Dönem sonu mal mevcudumuzda satılan emtia yazacağımızı anlatmıştık.
Bunların hepsini burada ne yaptık? Detaylı bir şekilde gördük o yapmış olduğumuz iş ve işlemleri. Peki burada KDV özetine bir bakalım. KDV özetinde gördüğünüz gibi burada KDV özetimiz burada mevcut. Detaylı KDV'ye bakalım.